Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz. Arkadaşlar bundan önceki bölümümde başlangıcı çekmiştim. Yani fazla ilgi duyulmadı. Şimdi arkadaşlar bugün sizinle birlikte şu taç sandığını bir yapalım. Ondan sonra bir dakika şunu bir koyalım. Ben ilk videomda Clash Royale'in ilk videosunda acaba kaçıncı arenaya geldim? Hatırlamıyorum. Yani şey çıkmadı bunlardan. Şimdi aha. Ne de olsa aynam da var. Sıkıntı yok. Hop. Şuraya bir koçbaşı atalım. Hadi be, vurdurtmadı. O vurdurtmadı ya. Adam onu düşünemedi yani. Benim büyücü atabileceğimi. Oo. Neyse hemen şuradan salalım. Ya kasırga attı. Şimdi canını götürdü. Tamam. Şimdi şunları atalım. Bu eli adama verecek gibi. Ama hiç veresim yok yani. Şimdi büyücümün gelemeyeceğini biliyorum. Böyle bir iksir bekleyelim. Yaparız. Şöyle atalım. Şimdi o sağdakileri. Aa, 80'i kalmış o adamın. Evet. Şimdi şöyle bir zehirimizi atalım. Hadi vurdurtmayın ona. Vurdurtma. Arkadaşlar yani zehire atmasam bir defa daha vururdu. Şöyle atalım şöyle. Bunu onu çabucak öldürmek ve adamın zehir mehir atmaması için yaptım. Hadi be. Minyon sürüsü kötü oldu. Şimdi zehir atalım. Şimdi adam büyük ihtimal zehirimi kullandığım için balon atacaktır. Aa, atmadı. Aa, attı. Tamam.
Ben şu sol kuleye bir vurayım arkadaşlar. Yani gitti adamı bedavadan oyun verdik. Supercell eminim ki bu şeyleri, şunları falan sırf bizim inadımıza koymuştur yani. Şimdi şu 2'ye 2'ye girelim. Şimdi iskelet ordusu atar. Bir dakika, şimdi şöyle atarsak tamam. Fazla vuramazlar. Hadi be. Aga o zehri niye atıyorsun? 4 tane şey için atmadı büyük ihtimal yani. Aha. <laughs> Bittiniz. Siz bittiniz. İki adam da iskelet ordusunu kullandı ve hadi be, ona vurdu. Ona vurması benim aklımda yoktu. Tek at onlara. Oo, biz bunları yeneriz. Yani adamın bütün işi o Pekka'sı yapacak. Bunu biliyorum. Hadi vurursunuz. Vur. Of. Yani çok iyi oldu. Bitti. Hayır. Yani gümüş sandık düştü. O iskeletler geldi ya arkadaşlar. İskelet ordusu. <laughs> Korktum yani. Alamayacağız diye.
Şimdi koçbaşı, şimdi hücum hasarını 340 yaptık. Güzel. Şimdi ne yapabiliriz? Yine girelim arkadaşlar. Şu taç sandığını yapalım. Ne de olsa gümüş sandıktan hiçbir şey çıkmıyor. O yüzden yani niye 18 yeşil taş vereyim? Şimdi şöyle şuradan bir salalım şunu. Onu yanlış yaptım işte. Bir dakika, internet gitti ya. Şimdi şuraya bir zehir atarsam hepsi gider. Hop, gitti hepsi. <laughs> Bu iskelet ordusunu kullandı. Şimdi şu sol tarafa bir koçbaşı atacağım. Da bunlar iki kişi olduğu için diğerinde de olabilir yani. Hop. Tamamdır. Sol kule bizim. Nereye attı o roketi? Beyin özürlü. Şimdi sol taraftan atak yapalım. Hop hop. Şunu bir atalım. Ondan sonra zehir atalım. Hayır, o PK'ya atmayacaktın oraya. Dakika şimdi. Şuraya. Hop. Tamam. Şimdi şu sağ kuleyi de bir alalım. Ki işimiz daha rahat olsun. At şunu şuraya. Zaten bir vuruşta indirirler. O yıldırımı atması bence çok saçma oldu. Bir daha atalım. Şimdi bundan sonra yine prens atalım. Yok, alırlar. Evet, yani alırlar. Ben mi çok iyi oynuyorum? Takım arkadaşım mı çok iyi oynuyor yoksa karşıdakiler mi berbat oynuyor?
Evet, şimdi bir meşa daha girip 3 alırsak güzel olur. Kesin benim arkadaşım, takım arkadaşım 6. seviye olduğu için. Ortalamaya göre, pardon, ortalamaya göre veriliyormuş. Tamamdır. Bir tanesinin iskelet ordusu gitti. Aha. Şimdi şunu atalım. Bir de şunu atalım. Tamam. Orası gitti. Hayır. Sende ayna yok mu? Yani. Şimdi şöyle büyücümüzü atalım şuraya. Kim o çarpmayı attı? Bizimki mi? Bir canı kalacak diye korktum. O alev topunu atsam. Ya. <laughs> Çok iyi oldu bu. Yani iskelet ordusu gitti zaten orada. Bence hem takım arkadaşımla ben iyi oynuyorum, hem de bizimkiler gerizekalı. Karşıdakiler. O öfkeye attım. Önüne ne geçti? Vuramadı bile. Şimdi şuraya bir zehir. Hadi be, çok şey yaptım. Çok önüne attım. Onu atmayacak. Onu atmayacaktım. Şimdi şuna bir Valkyrie atalım. İndirsin orayı. Ben Valkyrie attım ya, sen niye daha atıyorsun? Tamamdır yani, bu oyun bizde. 3-0 yendik. Hop. Yeni mi koyuyorsunuz yani o toplayıcıyı? O Pekka nereye gidiyor? Gördünüz mü arkadaşlar? Oyunu kazandık. Ondan sonra o Pekka geriye doğru gitti. Şimdi şunu hemen açalım. Toplayıcı açıldı, güzel. Toplayıcı 6 iksir ya. Kullanmayabilirim. Yani. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ve yeni gelen videolardan da haberdar olmak için kanalıma abone olduktan sonra zil butonuna tıklarsanız beni mutlu etmiş olursunuz ve kendiniz de olursunuz. Neyse arkadaşlar, bay bay.